Evet, ilk videoda akran zorbalığının biraz analiz ettik daha doğrusu. Birçok konuya değindik. Şimdi hemen vakit kaybetmeyelim. Konu uzun ama ben kısaltabildiğim kadar kısalttım. Ne kadar faydalı oldum onu da bilmiyorum. Hemen yapılması gerekenler diyoruz. Akran zorbalığına karşı müdahale nasıl olmalı? Okul, aile ve toplum düzeyinde neler yapabiliriz? Şimdi hızlı müdahale demişiz okul için. İlk müdahale. Olay öğrenildiğinde mağdur çocuğun güvenliğinin derhal sağlanması gerekiyor. Gerekirse okulda psikolog, işte rehber öğretmen dediğiniz sistem, aile, sosyal hizmetler, ekipler, bakın haberdar edilecek ama okullar bunu haberdar etmiyorlar. Onlar da haklılar çünkü baskı altındalar. Şimdi bu gibi olay, hani illa birinin ölmesine gerek yok. Sizler tespit ettiğiniz olayı yazılı tutanak haline getireceksiniz. Tanıklara ifade alacaksınız ve güvenlik kamerası görüntülerini koruyacaksınız. Silinmemek üzere. Bunları saklayacaksınız ve analiz edeceksiniz. Bunlar bir süre sonra ilerleyecek. Şimdiden önlemini almanız gerekiyor. Soruşturma ve bunları araştırma. Mesela disiplin kurulları var. Niye var? Hızlı ve adil soruşturacaksınız. Rehber öğretmenin yanına gidildiğinde rehber öğretmen de rehber öğretmenliğini yapılacak ve çocukları zorlamayacak. Eğer bir çocuğa bunları yaşadık, yalan söylüyorsun diyen bir rehber öğretmen gördüm ben. Çocuğa yalan söylüyorsun diyen bir rehber öğretmen olur mu? Maalesef bazı kalitesiz eğitimciler de var. Yok değil. Mağdur gördünüz. Mağdurun korunması. Yani öyle bir şey yaptınız ki sınıf değiştiremiyoruz. Gerekirse sınıf değiştireceksiniz. Gözetimi artıracaksınız. Ve sınav ve etkinlikleri gerekirse ayrı düzenleyeceksiniz. Bu nasıl olacak? Yani sınav bir çocuğun hayatını garanti altına alması gereken, yani geleceğine şekil veren bir şeydir sınav. Ve gerçekten o gün psikolojisini bozmuşlarsa, o çocuk mağdursa, gerekirse daha sonra güvenli bir şekilde sınav yapacaksınız. O çocuğu öyle sınava sokamazsınız. Eğer bir yerde bir şey kötü gidiyorsa, biri mağdursa orayı yönetenden hesap sormamız gerekir.
Bu böyledir. 2 kere 2 4 eder. Orada bir sıkıntı varsa sıkıntı çözülmemiştir. Sıkıntıyı eğer yönetici çözemiyorsa işte bugün rol modeller çözmeye başlıyor. Bakın çok önemlidir. Sınavları o zaman doğru bir şekilde yapacaksınız. Morali bozuk bir adamın o gün şeye uğramış, akran zorbalığına uğramış, dayak yemiş çocuğu sen sınava alamazsın. O çocuğu koruman gerekiyor. O çocuğun hayatını da gerçek anlamda risk altına, gelecekteki hayatını da risk altına alıyorsunuz. Eğitim programları, empati, öfke yönetimi, çatışma çözümü, bilmem ne falan bu gibi dersler var. Ve veli eğitimleri. Yani veliyi ben eğitimci olarak veliyi ben veli toplantılarında para isterken görmek istemiyorum. Hani şeydir, hani birebir görüşürüz, 24 saat telefonum açık falan, bunlar hikaye. Okulun yapması gereken şey her hafta. Ulaşamadı mı? Sürdürülebilir veli eğitimleri. Bunları yapabilirsiniz. Gerekirse zorunlu tutacaksınız. Hani özgürlük falan filan demeyin. Bunlar ciddi konular. Baskı uygulayacaksınız. Özgürlük falan yok. Geleceksiniz. Gelmiyorsa gerçek anlamda da getirebilecek kadar da baskı uygulayacaksınız. Bunlar çok önemli. Geleceğin neslini bu şekilde yaratmanız gerekir. Diyeceksiniz ki işte değnekli mi, ne yapacağız, odun mu tutacağız, işte vuracak, nasıl getireyim? Ay getireceksiniz abi. Sürdürülebilir eğitim şart. Ulaştıramıyorsanız o her hafta ya da her ay, ya her ay değil ya 2 haftada bir bu velilere ulaşacaksınız. Bunları eğiteceksiniz. Empati kurmayı öğreteceksiniz. Veliden başlar her şey. Çünkü o çocuk doğarken tamam bazı genetik kodlarla doğuyor ama annesine babasına benziyor. Senin anne babana benzediğin gibi çocuk da senin deden işte dedesinden babasına, babasından da annesine falan geçtiği şekilde başka bir versiyonunuz olarak büyüyor. Doğal olarak da buradaki en baş sebep kim oluyor? Anne babanın eğitimi. Varsa büyük abisinin, kardeşinin, ailenin eğitiminden geçiyor arkadaş. Bu bu kadar basit. Şimdi aile için bir örnek vermek istiyorum. Mağdur aile psikolojik destek sürdürülebilir olacak. Yani sürdürülebilir. Gerçekten bir mağdur aile oluştuysa orada sürdürülebilir psikolojik destek. Şeffaf iletişim kurulacak. Okulla sürekli iletişim halinde olunacak. Ve okul olayı kapatsa bile kapatmasına izin verilmeyecek.
Delil toplama. Bakın aile için çok önemli. Mesajlar, videolar, tanık beyanları, sağlık raporları varsa DAP raporu hepsini muhafaza edecek veli. Yani ben bir iki kere böyle bir olay yaşadım. Okula da adliyeye de bazı delillerle birlikte dilekçelerimi yazdım. Çünkü devletin dili yazıdır. İngilizce, Almanca, Fransızca öğrenmenize gerek yok. Devletle muhatap olacaksanız yazıyı iyi bileceksiniz. Hukuki adım, suç unsuru varsa savcılığa direkt suç duyurusunu yapacaksınız. Toplum için, yerel yönetimler için de bir madde yazdım. Farkındalık kampanyaları yapacaksınız yerel yönetimler. Mahallelerde sitelerimiz var. Sitelerde, camilerde, yani sürekli ordudan bahsediyoruz. Fındık rekolte fiyatını söyleme işte şu camiye şu yardım falan filan değil. Yardım toplama yeri değil. Orası madem camiye gelen bir avuç cemaat diyoruz. Caminin ne kadar etkisi var bilmiyoruz ama çünkü cemaati yok camilerin, o da başka bir konu. Ama camilerde bu vaazları verirseniz belirli bir kesimi de eğitmiş olursunuz. Sivil toplum kuruluşları, tamam böyle bir Avrupa Birliği destekleri derbiste falan yapılıyor ama ciddi anlamda sivil toplum kuruluşları kurulurken mutlaka faaliyet raporlarının içerisinde bu şiddetle ilgili, eğitimle ilgili bir çalışma, bununla ilgili bir çalışmaya yer vermeleri şartı koymalısınız diye düşünüyorum. Spor kulüpleri, ortak programlar yapın ki ben yakında başlayacağım Yakın Savunma Federasyonu adına kararımızı yeni çıkarttık. Yakın Savunma Federasyonu Karadeniz Bölge Temsilciliği olarak Türkiye'de il temsilcilerini harekete geçiriyoruz ve ne demişiz? Tüzüğümüz gereği akran zorbalığıyla mücadele eğitim seminerleri başlatıyoruz. Çocuklara yakın savunma eğitimi vermiyoruz. Eski sporcularla işte bağımlılık, işte tütün bağımlısı olmuş sporcuların hayatını anlattırıyoruz. Rol model olabilecek insanları, sporcuları öğrencilerin karşısına çıkartıyoruz. Ve bunun yanı sıra da işte hani bu gibi durumlarda işte akran zorbalığı konularında empati, işte zayıfın aslında nasıl ezilmemesi, haklarını o çocuğun öğretiyoruz. Güçlünün de zayıfı neden ezmemesi gerektiğini ve gücünü doğru bir şekilde analiz ederek doğru bir şekilde bir yere yönlendirmeyi öğretebilirsek o güçlü çocuktan da şampiyonlar yaratmayı hedefliyoruz. Yani Yakın Savunma Defans Antiterör Federasyonu olarak Bu sorumluluğumuzu biz yerine getiriyoruz. Çünkü STK ve spor kulüplerinde ortak programlar dediğimizde ben de Milli Eğitim'le görüşeceğim, valilikle görüşeceğim. Eğer başarılı olursak ne mutlu bize, bu çalışmayı yapmış olacağız sevgili seyirciler. Şimdi şikayet hatları, okullarda gözetmen sistemi, yani nasıl olur? Şikayet hattı oluşturacaksınız hani çocuklar için. Belki bir buton, bilmiyorum bir şey yani bununla ilgili bir şey değil ama şikayet edebilecekleri bağımsız bir denetim kurumu olması lazım Milli Eğitim'de. Milli Eğitimle ilgili ben yaşadıklarımı şurada dosyamda şu kadar dava dosyaları var. Maalesef bir çocuğun bir yılını harcadıklarını da biliyorum Milli Eğitim'de. Kaymakam yardımcısına kadar bir çocuk için gittim. Eğitim birinci sıradaki eğitim olması gerekirken ya o konuyu ben anlatmayı çok istiyorum. Bir gün anlatacağım o konuyu. Milli Eğitim içerisindeki laçkalığı da anlatmaya çalışacağım ama düzelecektir diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten sorumluluk alabilen Milli Eğitim personelleri de var ama okullardaki az öğretmen sayısı kadar orada da az memur sayısı var. Çünkü balık baştan kokuyor. Çünkü orada bazı korkular, bakanlıkta da düzgün insanlar var. Ama çoğunluğu gerçekten işini yapamayan, yapmayan insanlardan dolayı diye düşünüyorum. Çünkü tekrar söylüyorum, bir yer kötüyse oradaki yönetici sorumludur. Bu bu kadar basit. Medya, ben görevimi yapıyorum şu anda. Yerel medya olayın üstüne gidecek. Çocuğun kimlik bilgilerini vermeden, afişe etmeden ve doğru bir şekilde çözüm odaklı, saldırı odaklı değil, çözüm odaklı bunu bir şekilde gündemde tutacaklar ve uzmanlarla herkesin gözü önünde bu konuları değerlendirecekler. Ve ben de yakın zamanda bu konuyla ilgili bir konuk almayı planlıyorum. Yani ceza hukukunda birazcık düzenleme yapılması gerekiyor. Yani kasten öldürme diyoruz ki bisiklet vakasında kasten öldürme suçu normalde işlenmiş. Yani bilerek kasten öldürüyorsunuz ama şimdi çocuklar suça karışınca ne yapacaksınız? Yani çocuk adalet sistemi var mı? Yani bu nasıl bir şey onu biz de bilmiyoruz. Yani çocuk çocuğu öldürüyor. Peki bu çocuk bunu bilerek mi yapıyor? Şimdi annesi babasını da hapse atamazsınız çocuk işledi diye. Yani burada benim bile hani gündeme getirdim ama benim bile bir haberci refleksimle bir çözümüm yok. Ama tabii ki ben işin uzmanı değilim. Kim çözecekse bu konuyu çözecek.
Okul disiplin soruşturması dedik. Okul güvenliği ve denetimi dedik. Şimdi bir yandan da özetliyorum. Tazminat davası önemli. Ama tabii ki benim çocuğum öldükten sonra tazminat alsam ne olur, almasam ne olur? Yani kader deyip bir kenara mı çekileceğiz? Demek ki burada çocuğu da cezalandıramayacağımıza göre belki o çocuk ailesinin ihmalkarlığı yüzünden böyle bir şey yaptı. O çocuğu topluma kazandırmazsak geleceğin suçlusunu da yaratmış olduk. Yani nasıl olacak? O çocuk mesela iyi bir çocuk da olabilir ama bu sefer de vicdanıyla baş başa kaldığında yine bir katil olarak ya da ne bileyim yapmış olduğu kötülüklerin farkına vardığı yaşta yine tutarlı ve sağlıklı biri olmayacak. Bu yüzden de psikolojik bir eğitim şarttır diye düşünüyorum. Yani bu çok önemli bir konuydu. Şimdi ne yapılabilir? Yani burada birkaç şey çıkarttım ama hani bunu uzmanlar daha iyi değerlendireceklerdir. Zorbalıkla mücadele birimlerinin yaygınlaştırılması. Yani belki her okulda zorbalıkla mücadele sorumlusu koyulabilir. Mesela üst sınıflardan. Bazen kızıyorlar mahalle abisi dediğimiz olaya ama şöyle bir şeye de ihtiyaç var. Yani bizim toplumda bunu seviyor ki gördük yani. Yani belki akran öğrenmesi dediğimiz olaylardan bir tanesi. Yani gözcüleriniz olsun. Ne bileyim belki sadece bir öğretmen olabilir. Yani nedir o? Zorbalıkla mücadele sorumlusu. Yani bu gibi konulara sadece bu konu üzerinde uzmanlaşmış kişilerin gördüğü yerde uyarması, not alması, yani hızlı müdahale ekibi gibi düşünelim. Sadece işi bu olmalı gibi olabilir. Belki kendi akranları içerisinde görev verdiğiniz bir öğrenci de olabilir. Bakın bu sadece bir öneri, çözüm önerileri. Hani sağlıklı olabilir, olmayabilir bilmiyoruz. Şimdi müfredatımızda zaten disiplin yok. Ahlaki konular çok az. Daha çok sayısal, sözel. Yani dünyanın merkezi, dünyanın coğrafyası, işte bitki, otu çöpü var, matematiği sayısı var. Ama ahlak, büyüklere saygı, küçüklere sevgi, empati, bu gibi şeyler yok. Ve bunun işin içerisinde de çatışma çözümü, zor insanlarla baş etme sanatı gibi yaşına göre bu dersler de yok. Çok önemli noktalar bunlar sevgili yetkililer. Bu derslere özen gösterilmesi gerekir. Erken tespit, mesela profil çalışması yapmanız lazım. Risk altındaki çocuklar Ve zarar verebilecek çocuklar. Bu çocuklar tespit edildiği anda sürdürülebilir bir psikolojik tarama programı yapmanız lazım. Sürdürülebilir bakın. Hemen bir gün iki günde böyle bir kağıt ver doldur değil. Bakın bunu çok yapıyor Milli Eğitim. O çocuğu yakaladığınız anda 10 yıl sürdürülebilir bir çalışma yapmanız gerekiyor. Yani bu çocuk yakalandığı anda artık devletin psikolojik tarama testine girmek zorunda. Yapılabilir mi? Çok da güzel yapılır. Aile destek programı. Zorbalığın kaynağı olan aile içi şiddet ve ihmali azaltmak için sosyal destekler. Çok önemli. Bu çocuk neden ihmal ediliyor? Bu çocuktaki işte yakaladınız ya o çocuğu. Hemen ailesini de yakalayacaksınız. Çok önemli nokta bunlar. Sosyal medya düzenlemesi. Hani diyorlar ya aman özgürlük olacak, ona karışma buna karışma. Ya arkadaşım, çocuklara yönelik saldırgan içeriklerinde hızla kaydırılarak geçmesi. Hani diyorsunuz anne baba telefonu vermesin diyorsunuz ama ya bu protokollerin tekrar gözden geçirilmesi gerekiyor. Yani ben geçen de bir bakıyorum tutuyor diye bir şiddet olayı gördüm. Ya yukarı aşağı kaydırıyorum, kaydırıyorum. Ya o onu bıçaklıyor. Mobese kameraları özellikle. Oradan onu öldürüyor. Ona bunu vuruyor. O yumruk atıyor. Peş peşe bu kadar şeyi izleyen bir çocuk daha nasıl sağlıklı düşünsün? O yüzden bazı videolarında içerik olarak atılamamasını sağlamak lazım. Kampanyalar başlatmalıyız. Zorbalığa hayır. Akran zorbalığı kabul edilemez gibi. Büyük çap spor kulüplerini alacaksınız. Gerekirse sevdikleri ünlüleri alacaksınız, mesela Eşref Rüya'da Çağatay Ulusoy'u. Madem onu mu örnek aldılar ya da Kurtlar Vadisi Polat Alemdar. Topluma bu rolü oynayıp madem kötü örnek olduğunu düşünüyorsak o zaman çıkacaklar, o karakterin dışında bambaşka bir şeyle reklam yapacaklar. Bu doğrudur. Bunu yapmak zorundasınız. Bozduğunuz toplumu sinema dizi üzerinde, medya üzerinde bozduğunuz toplumu yine düzeltebilecek olan da sizlersiniz. Adalet modelleri. Ne demişiz? Mağdur ve fail çocukların arabuluculuk hizmetleri dedim. Bak mesela onarıcı uygulamalar. Cezadan çok onarıcı uygulamalar yapılabilir. Çünkü demin dedim ya, o çocukların kazanılması da gerekir. Yani kimse suçlu doğmaz, suçlu olur. Ve bunu yapan da başta yönetimdir ve daha sonra çevresidir. O yüzden suçlu olunmaz, suçlu doğulmaz, suçlu olunur. Onu size söyleyeyim. Bulunduğunuz çevre bunu size itikler. Sağlam bir ailenizde yoksa suçlu olma ihtimaliniz artar.
Yani zorbalık, şunu söylemek istiyorum. Sadece küçük çocukların kavgası değil, başta da söylediğim gibi toplumun geleceğine yapılan bir büyük saldırıdır. Çocuğunuzun canı tehlikedeyse kaza demek de yetmiyor. Sorumlular hesap vermeli. Sorumlu öldüren çocuk mu ya da işte akran zorbalığı yapan çocuk mu? Hayır. Ailesi ve buna zemin hazırlayan okul yönetimi ya da bulunduğu bulundaki yönetimdir. Birinin burnu kanadığında hesap verilebilir bir kurum olması gerekir. Bunlar çok önemli. Bir de bizim gibi medyalar hızlı yazdığı kadar da doğru yazması gerekir. Çocukların kimliği, görüntüsü korunuyor ama içeriye baktığınızda, geçen de işte o lahmacun yiyemeyen çocuklar haberindeki gibi birdenbire yorum yapmaya başlıyorsunuz. Hızlı yazıyorsunuz ama bazen doğru da yazamıyorsunuz. Okul, aile ve devlet birlikte hareket etmek zorundayız. Yoksa aynı döngü artarak devam eder. Sağlıksız nesiller bir süre sonra bu yönetimde olmaya başlarlar. O yüzden ne mühendisimiz sağlam mühendis olur, ne polisimiz sağlam polis olur, ne askerimiz, ne de vatan sevgimiz doğru dürüst bir vatan sevgisine döner, ne de yöneticimiz. Çünkü travmatik bir kuşak büyüdüğünde geleceği siz düşünün diye düşünüyorum. Sevgili Altınordu Haber izleyenleri, son olarak zorbalığı önlemek bir kurumun değil, hep kuruma yüklendik ama bütün toplumun işidir. Her birimiz farkındalık göstererek bir çocuğu korur, bir öğretmeni bilgilendirir, bir paylaşımı doğrulamadan yayınlamazsak, bu çok hata, yapılan hata. O zaman gerçek değişim kendiliğinden başlar. Bugün telefonumuzda izlediklerimizi paylaşmak yerine bir mağdur aileye nasıl destek olabileceğimizi düşünmeliyiz. Ve unutmayın, küçük bir müdahale bazen büyük bir hayatı kurtarabilir. Ya da görmezden geldiğimiz en ufak bir detay gelecekte büyük bir hayatı karartabilir. Altınordu Haber'den bugünlük bu kadar. Haftanın gündemlerinde yeni bir konuyla buluşmak üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.